Onun avradı olurum. Verirsen sen de onun karısı ol.
Belli değil, belli olmaz da.
Ne?
Belli olmaz.
Ulan bana kötü adama laf çekmez.
Adam çıkmıyor, adam çıkmıyor.
Ulan verme, verme. Çıkmasın, verme amına koyduğum.
Kime vereceksin?
Kadına bir.
Anamın eşkisi oğlum.
Lan Ayhan Eren kötü bir adam mı?
Bu milletvekili ayrı. İş reis seçimi önemli. Reis seçimi önemli. Cumhurbaşkanı önemli.
Kadın iyi ondan.
Bu da kazanır.
Perişan oldum. Tek çare.
Onun hatası bu devre kazanırdı da onun hatası Kılıçdaroğlu'yla bir olup da şiitti ya. Ondan kaybetti kadın. Bu devre alırdı kadın.
Demeden.
Millet İttifakı yaptılar ya.
Her şey Kılıçdaroğlu'yla bir olmasaydı alırdı kadın.
Ha, bu devre alırdı.